Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hesaplaşma bölümündeyiz bugün. Sanırım son bölüm. Oh! Nasıl ya? Burayı geçersek. Aa! O nişancı adam o şey değil mi ya? Evet. O düşmanımız. O yüzden ölmüyor kolay kolay. Bizde niye pompalı var acaba? Al ya. Hadi geçeceğiz bu bölümü. Hadi son bir. Hadi. Evet. Evet. Kaçıyor. Şu köşede olması lazım aynen. Nereye kaçtı? Na buraya kaçmış. Adamlar niye bitmiyor sürekli ya? O gitti mi? Aynen. Oo. Bomba atsak oraya nasıl olur? Bombamız yok galiba. Oo. Diğer kutuya geçmemiz lazım. Allah. Aynen.
Sen öldün. Kaçıyor. Oo, 96 mermi çok iyi ya. Oo! Hayır ya. <clears throat> Patlayacak. Evet. Ah! Orada. Allah. Evet. Yukarıda bir tane adam. Aha. Arkadaşlar, eğer videolarımızı beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, ayrıca videolardan haberdar olmak isterseniz kanalımızdaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Allah. Aa! Öleyim. Hadi bu sefer geçeceğiz. Allah. Kaskı düştü. Hayır. <coughs> Yukarıda. Oha!
Hadi. <clears throat> Evet, bir tane yukarıda kaldı. O. Allah. Hayır, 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 hayır. Evet, kaçıyor. Bütün orduyu yok edeceğiz herhalde ya bu gidişle. Mermi almamız lazım. Yoksa Mokoko. Bence de. <gasps> Allah. Hayır ya. Aa. Aa. Arkadaşlar burada bitiriyoruz biz. Ölüyoruz çünkü biz. <clears throat> Aa, bu adam bu kadar keskin nişancıysa gitsin başka bir şey yapsın ya. Bence o silah bırakıyor bir ara. Evet, o zaman geç. Aa. Nasıl ya? Yan taraftaki kutulara mı geçeceğiz acaba?
Buraya geçmek artık hayat memat meselesi. <laughs> Aynı kutuda 3 defa duramıyoruz. Onu anladık. Evet. Hayır. <laughs> Hayır. Hadi. Bu sefer geçiyoruz. Hadi. Evet. Evet be. Evet ya. Yaşasın. Oo, nasıl kafa atmak be? Kalk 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 kalk. Çabuk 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 çabuk. Ya. Hayır. Evet, evet, evet. Evet. Burayı nasıl yapacağız şimdi? Kalkıp bir şey yapmamız lazım. Aa, oha. Adam poz verir gibi öldü. <clears throat> Hadi şarjörü bitiyor. Evet. Tutacak, kafa atacak şimdi. Tekme. Direkt yerde. Ona mı koşturmamız lazım? Ne yap? Evet ya. Hayır. O.
Evet. Üçgen, kare. Şimdi kafa döndürüyor. Çek tekmeyi. Koş. Üçgen, üçgen, kare, kare. Evet. Bırakmadı elinden. Bayıldı mı? Bitti.
Elena! Hadi. Yürüyebilir misin? Hadi, hadi. İyi misin? İyi misin?
Ah. Aha. İyi oldu. Sen onu çıkarmaya çalış. O laneti satmaya çalış. İyi oldu. Aha. Şükürler olsun.
Ne gündü ama.
Dünyayı kurtar ve kötüleri al dedi. Gayet sıradan.
Öyle mi?
Ama boş elle dönüyor olmanız kötü oldu.
Evet. Aslında ben ufak bir şey kurtarmayı başardım. Al bakalım. Onu özlersin diye düşündüm.
Sağ ol.
Ne demek?
Bir de öpüşün tam olsun.
Oldukça tuhaf bir romantizm anlayışınız var.
Sully! Bu ne ya? Cidden berbat görünüyorsun.
Sen bile diğerlerini gör. Bir tekne buldum.
Aa, bir teknemiz var zaten.
Evet, ve kocaman.
Ama ben bunu daha çok seviyorum.
Sully seni karizmatik hergele herif.
Ulaşamayacak kadar ölü olan bir grup korsandan ödünç aldı.
Yaşasın be.
Hikayeni kaçırdığım için üzgünüm.
Nasıl olsa yenileri çıkar. Bana hala borcum var.
Borcuma sadıktır.
Elveda ada. Elveda maceralar. Gözyaşım pıt. Arkadaşlar, Uncharted'ın birinci bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomuzda ikinci bölümden başlayacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalımızdaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.